Allah cezanı versin ders tutarım. Kendini hatırlat, bir de onların ağzını burnunu dağıtacağım seni. Allah'ım yarabbim.
Benim kulağıma bir tanesi oldu.
İçeride arkadaş şimdi. Ya bu adam güzel çalışıyor. İyi kötü para kazanıyor. Bir şeyler veriyor olması lazım.
Arkadaşlar, bugün ne yapıyorsunuz?
Time for trouble.
İyi misiniz? Video çekeceğiz bugün Brawl Stars. Arkadaşlar bak. Şunu almak istiyorum. Yarın bunu alıyorum sana. 2 gün sonra da bunu alıyorum ben de şu an. Arkadaşlar 12 12 10 12 ya. Lan arkadaşlar. Arkadaşlar 10 12 ya şu an. Ben 10.30'da bitireceğim. Çok az dakika oynayabiliriz. Başlayalım arkadaşlar o zaman. Nakavtımıza. Başladık arkadaşlar. Başladık. Arkadaşlar size şimdi benek var.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar şimdi gelin bakalım, hepsinizi yeneceğiz. Gelin aslan parçaları. Gelin lan. Yeter oğlum.
Pretty.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Yapacağım. Pardon arkadaşlar. O anı geçmek zorundaydım ki ayıp. Söylemeyeyim de.
Ahoy, mateys!
Prime time, baby.
Vurun arkadaşlar, vurun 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 kapılarına kapılarına. Uuu, yanlışlık var. La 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 la.
Pretty.
Lan sizin yapacağınız. Olamsınız be. Turu kazandık. Evet, tekrar oynamayak ya.
I'm too good.
Kötü.
Rare.
Oo, güzel.
Arkadaşlar şimdi bir tane deli birisi yanıma geldi arkadaşlar.
Time for trouble.
Kimse kim de deli birisi arkadaşlar. Kimse deli arkadaşlar. Tamam onu boş verin de şimdi. Ne yapalım? Bir dükkanımıza bakalım o zaman. Oo! Lan ben bunu almıştım ya. Gel waffle'larımızı yiyelim, waffle. Arkadaşlar. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Geliyordur arkadaşlar %100. Arkadaşlar kulaklık düştü. Level C5 2 fark. Arkadaşlar bugün videoyu bitirmem gerekiyor. İnternet gitti arkadaşlar şimdi. Bağlantı hatası geldi arkadaşlar. Ne oldu bilmiyoruz. Tamam arkadaşlar yarın çekeriz mi? Ben ne çekeriz. Hadi bakalım. Vodri meydan.
Peçeteleri o camın önünde sabahtan kalkmış devamlı. Sen de yat lan gari. Yat gari.